Merhaba ve podcast'imize hoş geldiniz. Bugün hayatın bize sunduğu zorluklar ve bu zorlukların arkasında saklı olan derin dersler üzerine konuşacağız. Her birimizin hayatında bizi zorlayan, kızdıran, hatta korkutan durumlar vardır. Ancak bu durumlar sadece tesadüf değil, bizlere öğretilmek istenen birer derstir. Haydi bu derslerin ne olduğuna birlikte bakalım. Her şeyden önce sizi rahatsız eden her şeyin size sabrı öğretmek için var olduğunu hatırlamak önemlidir. Sabrın hayatımızda ne kadar değerli bir erdem olduğunu unutmamak gerekir. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde sabırsız davranmak kolaydır. Ancak karşımıza çıkan zorluklar bize sabrı, beklemeyi ve doğru zamanı bulmayı öğretir. Diğer yandan sizi terk eden herkesin de aslında size bir şeyler öğretmek için var olduğunu anlamak önemlidir. Terk edilme, yalnız kalma gibi durumlar zordur. Ancak bu tür deneyimler kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı öğrenmemiz için gereklidir. Kimseye bağımlı olmadan kendi gücümüzle ayakta kalabilmeyi öğrenmek hayatımızda büyük bir dönüm noktası olabilir. Hayatımızda bizi kızdıran her şey ise affetmeyi ve merhameti öğrenmemiz içindir. Kızgınlık, öfke gibi duyguların altında aslında affetme ihtiyacı yatar. Bu duygular bizi büyütmek yerine geriye çeker. Ancak affetmeyi öğrendiğimizde hem kendimize hem de başkalarına karşı merhamet geliştirebiliriz. Hayatımızda üzerimizde güç sahibi olan her şey gücümüzü geri almayı öğrenmemiz içindir. Bazen kendimizi güçsüz, çaresiz hissedebiliriz. Ancak bu duygular aslında içimizde var olan gücü keşfetmemiz için bir fırsattır. Kendi gücümüzü geri aldığımızda hayatımızı kontrol altına alabilir ve daha mutlu bir yaşam sürebiliriz. Nefret ettiğiniz her şey koşulsuz sevgiyi öğrenmeniz içindir. Nefret, insanı kemiren bir duygudur. Ancak bu duygu koşulsuz sevgiye dönüştürülebilir. Sevgi hayatımızda var olan her şeyin temeli olmalıdır. Koşulsuz sevgiye ulaştığımızda nefreti ve olumsuz duyguları geride bırakabiliriz. Korktuğunuz her şey, korkularınızın üstesinden gelme cesaretini öğrenmeniz içindir. Korkular hayatımızı sınırlayan duygulardır. Ancak bu korkularla yüzleşmek ve onları aşmak hayatımızda büyük bir özgürlük sağlar. Cesaret korkuların ötesine geçme gücüdür ve bu güç her birimizin içinde var. Son olarak kontrol edemediğiniz her şey, bırakmayı ve evrene güvenmeyi öğrenmeniz içindir. Hayatta her şeyi kontrol edemeyiz. Bazen bırakmayı öğrenmek, akışına bırakmak bize huzur getirir. Evrene güvenmek, bilinmeyenle barışmak demektir. Hayattaki her şeyin bize bir şeyler öğrettiğini unutmamalıyız. Birini değiştirmeye çalışmak yerine değişmesini istediğimiz şeyleri kendimizde değiştirmeliyiz. Çünkü birini değiştirmeye çalışmanın sizi mutlu edeceğini düşünüyorsanız kendinizi kandırıyorsunuz demektir. Bunun yerine kendi içsel dönüşümümüze odaklanmak gerçek mutluluğun anahtarıdır.
Bu bölümde hayatın derin öğretmenlerinden bahsettik. Her zorluk, her duygu bize bir şeyler öğretmek için var. Bu öğretileri anlamak ve hayatımıza katmak daha mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmemizi sağlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.